Arkadaşlar kargolarımı açıyorum. Loy bebek kargosu, Hello Kitty kargosu, Roblox kargosu. En merak ettiğim Hello Kitty. Bunların ikisini hatırlıyorum. Tek Hello Kitty hatırlamıyorum. Ay bunu Loy bebeği hatırlamıyorum. Yanlışlıkla inşallah kesmeyiz. Heh, şuradan da kesemeyiz. Ay yanlışlıkla bir şey yok kestiysem. O zaman böyle keseyim. Loy bebeğin içeceği. Buna inanamazsınız. Loy bebek çıktı. Şuna şaka mı bu? Oha. Yırtayım en iyisi. Yemin ediyorum bu çıktı. Ne? Bu da var. Böyle böyle yapıyorsun ya. Kıyafet var bile. Ve bu da var. Harika hepsi ya. Tak bunu çöpe atacağım. Sen burada kal. Kargomuz. Bu kargomuzu yaptık şimdi. Ben şurada dur. Seni şuraya koyacağım. Bir dakika arkadaşlar. Heh, burada kalsın. Roblox açı en son açı en merak ettiğim LOL bebek ne var içinde onu bilmiyorum. Ay inşallah Roblox'un bir karakterini kesmemiştir. Bunları ben yaparken ne zorlandım arkadaşlar, siz bir görseniz. Abla sen neden <laughs> zorlandın dersin. Ya nereden açacağım? İnşallah bir karakteri kesmiyordur. Ya artık bir açıl. Hah, açıldı. Allah'ım ya. Bir açıl. Ana! Bu neymiş? Elbise. Ya karakterim. Bu kim sence de? Benim karakterim tabii ki de. Benim karakterimde Roblox'ta böyle bir şey olur. Bakın. Roblox'lu ya. <laughs> Şaka şaka böyleyim aslında ben. Şaka mı bu? Ben hepsini yapmışım. Neden unutmuşum?
Ya unutam ben. Roblox'un Roblox'un tarafları bu tarafta. Hadi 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 Roblox'un tarafları. Allah. Hiçbir sorun yok. Ay. En çok Hello Kitty'yi merak ettim. Merak ettik. Hadi Hello Kitty'de çok güzel şeyler çıksın. İnşallah, inşallah, inşallah. Hadi Hello Kitty'den güzel bir şeyler çıksa ben ölürüm. Açalım. Ah, sıkıntı bir hiç yok. Selamun aleyküm. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Ay Allah'ım gördüm. Hiç kimse yok burada arkadaşlar. Bakın birazcık şey oldu. Ah. Ya. Bakın. Kıyafet. Bu neymiş? Aa, toka, toka buldum. Toka düşmüş. Toka. Ay, karakter çok tatlı karakter. Ha, eli nerede? Ha, karakter böyle biraz. Bu neymiş ya? Aa doğru. Ayna yapmıştım bunda. Şimdi buna bakayım. Acaba ne var bu? Bakın bir tane şey. Ya bir düzel artık. Hah, oldu. Sen düzel. Oh. Çok tatlı, çok tatlı. Dur, eşyalarını düzeltip geliyorum. Arkadaşlar bu çıktı. Bu. Ve kıyafet. <laughs> Say, I'm a Frank about. Aa, bir tane ayna. Ay, kızımız aynaya bakar diye. Böyle bakıyorum. Burada zaten benim aynam var. Aynam böyle. Böyle bakıyorum ben de. Ve arkadaşlar. Arkadaşlar. Başka bir şeyimiz daha da var. Geliyor. Ay nerede bu? Ha, burada burada. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor kahramanımız.
Ve bu. Bunu da yaptım arkadaşlar. Aa, bakın saçı yok ama. Aslında bu kız. Kız. Herkes erkek belirtiliyor. Ama kız. Aa dur, bunun da. Bakın piyo, çok tatlı. Aa kıyafeti. Kıyafeti böyle altına alalım. Arkadaşlar çok tatlı. Çok tatlı bir karakter. <laughs> Ya gerçek hayatta öyle olsaydı. Çık çık yapardım. Bu da. Ay dur ya, bir şey daha da var. Ay. Oy. Arkadaşlar bir şeyler daha da var. Hmm, ne vardı? Bir şey vardı ya. Bulamıyorum. Pijaması vardı kız. Bu neymiş? Çok tatlı. Bunları ben yazdım işte. Buraya koyayım, ben yazdım. Ay. Şimdi bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bye.